Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik "Karabağ nasıl girdiysek, benzerini onlara da yaparız" sözü Asya basınında gündem oldu. Türkiye'nin NATO'nun ikinci büyük askeri gücü olduğunu yazan Asya basını, Türkiye'nin ünlü İHA'ları da dahil olmak üzere büyük bir askeri güç olduğuna şüphe yok. Ankara'nın savaşa dahil olması, coğrafi sınırlamalarla ve savaş deneyimi eksikliğiyle karşı karşıya olan İran, Mısır veya Suudi Arabistan'ın aksine, İsrail için önemli bir zorluk oluşturabilir denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin bir zamanlar Libya ve Karabağ'da yapmış olduğu gibi Filistinlilere yardım etmek için İsrail'e girebileceğine yönelik sözleri dünyada ses getirmeyi sürdürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını ele alan Asya basını, "Türkiye gerçekten İsrail'le savaşacak mı?" başlığıyla çarpıcı bir analiz yazısı kaleme aldı. Yazıda, küresel Müslüman nüfusu, İsrail'e karşı cezalandırıcı eylem eksikliğinden dolayı hayal kırıklığına uğrarken, Türkiye'nin müdahalesi potansiyel olarak onu İslam dünyasında lider bir güç olarak konumlandırabilir. Böyle bir hareketin küresel düzen üzerinde önemli bir etkisi olması muhtemeldir ifadeleri kullanıldı. Doğrudan bir çatışma olasılığının düşük olsa da Türkiye'nin İsrail'e karşı tüm olası seçenekleri değerlendirdiği belirtildi. Türkiye'nin NATO'nun ikinci büyük ordusuna ve gelişmiş mühimmat teknolojisine sahip olduğuna vurgu yapılan analiz yazısında, Türkiye'nin ünlü insansız hava araçları da dahil olmak üzere büyük bir askeri güç olduğuna şüphe yok. Ankara'nın savaşa dahil olması, coğrafi sınırlamalarla ve savaş deneyimi eksikliğiyle karşı karşıya olan İran, Mısır veya Suudi Arabistan'ın aksine, İsrail için önemli bir zorluk oluşturabilir denildi.